Ters lalelerin olduğu yer Hurman Çayı'nın karşısında. Buradan geçilebilecek bir yer aradım. Fakat yürümeyle geçecek bir yer yok. Girişte bir tane eski tahta köprü vardı. Orayı mecbur kullanacağız. Oradan karşıya geçmeye çalışacağım. Şimdi ana yoldan ayrıldık. Toprak yoldan biraz aşağı inince bu şekilde bir köprü var. Tahta bir köprü. Bununla Hurman Çayı'nı karşıya geçtik. Şimdi karşı tarafa, dağlara doğru gideceğiz. Şimdi Yağız'la karşıya geçiyoruz. Her taraf ilkbaharın gelmesiyle yemyeşil. Kuşlar cıvıl cıvıl ötüyor. Ve her yer şu gördüğünüz gibi mor mor pembe badem ağaçları çiçek açmış. Minik minik badem ağaçları. Köprüyü geçtik. Yine köprü de e, orada görüyorsunuz. Tam orada köprü var. E, bu şekilde patika yoldan devam, devam ediyoruz bakayım.
Gidiyoruz.
Yolun sonu nereye çıkacak? Hepsi bir e, kayalık bir alan varmış. Onun dibinde yoğunlaştığı söyleniyor. Bakalım ne kadar doğru. Şimdi Yağız'la laleleri ararken yine değişik bir e, bitki bulduk. Yine değişik bir bitki daha bulduk. Bunu da kayda alalım. Yine aynısından soğanlısı yine var.
Arkadaşlar daha ters lale bulamadık ama benim dediği yerde çok olmalı.
Evet, ters lale bulamadık henüz fakat epey bir şu tam karşı tepeden e, dönüp geldik. İnşallah bulacağız.
Arkadaşlar bu bu kamp şeyimizden de güzel, en güzel şey dağdan inmek gerek.
Durum. Şu şekilde aşağı doğru iniyoruz. Tam bir konum olmadığı için ilk defa geliyoruz. Bu yüzden biz araya araya bulacağız artık. Kısmet bakayım. İnşallah.
Dağdan sonra bir taş olmuş arkadaşlar. Kırık çıkıp onun yanına gidiyor.
Bakalım. Sarp kayaların yamacında bir yerde. Yağız gelemedi. Yağız orada kaldı. El salla Yağız. Yağız orada kaldı. Burası biraz Yağız'a göre tehlikeli olduğu için Yağız'ı oraya bıraktım. Ben de bayağı bir zorlandım. Tarif ettikleri yere ararken birkaç tane ters lale gördüm. Şimdi sizlere onu göstereceğim.
Şimdi işte bunlara görüyorsunuz. Sümbüle benziyor biraz. Şu kırık sarı taşın olduğu yerde yoğun var demişlerdi. Karşı yoldan burayı gösterdiler. Ben tam pes ederken işte bunları gördüm. Burayı görüyorsunuz. Üç tane harika lale. Üç tane harika bir lale buldum. Şimdi bunların yanlarına çıktım. Şu şekilde. Görüyorsunuz sapı yukarıda. Daha sonra yaprakları yukarıda. Şeyi aşağı doğru bakıyor. Hemen şurada daha fazla var. Tamam buradayım oğlum. Şu şekilde görebiliyorsunuz. Şu şekilde görebiliyorsunuz. Henüz bir beş altı gün sonra bunlar daha da kızaracaktır. Daha da artacaktır. Şu eski, şu yeni. Gördüğünüz gibi çiçek, çiçekleri aşağı doğru bakıyor. Çok güzel bir yapısı var. Türkiye'de sadece e, birkaç bölgede olan bir çiçek türü ters lale. Şu görüyorsunuz tohumları alttan çıkmış. Bir kokusuna bakayım. Kokusu normal lale gibi. Fazla bir e, aroması yok. Normal bitki gibi kokuyor. Burada bir kısım bulduk. Şimdi diğer tarafa geçmeye çalışacağım. Şu videolarında gördüğüm bazı kişiler atıyordu videoları sosyal medyada. Geliyor mu? Şimdi onların gibi çok olan bir yer var mı ona bakacağım. Şimdi kayalıkların arasında ikinci bir nokta daha bulduk. Ters lalelerin olduğu.
Abla ben de geldim.
Evet, bu sefer Yağız da geldi benimle birlikte. Ee, şöyle bir sorun var burada. Ee, yamaçlar aşırı tehlikeli. Gel.
Arkadaşlar Arkadaşlar şöyle.
Yine sarp yamaçlarda bir lale daha bulduk. Bir lale topluluğu diyelim. Sefer Yağız da benimle inebildi buraya. Genel olarak lalelerin bulunduğu yer bu şekilde sarp yerler. Hemen aşağıda Hurman çayını görüyorsunuz. Yani oldukça tehlikeli. Dikkatli olmazsanız ee, ölüm an meselesi diyebiliriz.
Yani suya cımbırlık öl.
E, suya cumburlup gidip ölebilirsiniz. Bu konuda dikkatli olmanız gerekiyor.
Yüzmeyi bilenler de kurtulabilir.
Şunlar içlerini görüyorsunuz. Lalenin içi.
Ne beyaz?
Süt gibi görüyorsunuz. Yani zaten ağlayan lale de deniliyor buna. Görüyorsunuz. Damla damla sanki yaşlar süzülüyormuş gibi. Gerçekten harika, muazzam bir çiçek. Yani gerçekten ağlıyor bunlar. Şu şekilde görüyorsunuz. Bak sallıyorum.
Bakın.
Su, bak yağdan su geldi. Görüyorsunuz. Gözyaşı gibi. El sabit durmuyor. Şey,
Elini yıkandı.
yine şeyin içini görüyorsunuz. Damlaları görebiliyorsunuz çok rahat. Şöyle harika gözüküyor. Yine lalelerin bol olduğu, hatta belki en bol da buradadır. Yer buldum. Yine buraya aşağı iniyorum.
Ama arkadaşlar hep dediğimiz gibi yine beni buraya bıraktı.
Şey, Yağız'ı yukarı bıraktım. Bura biraz tehlikeli gibiydi çünkü. Yağız! Aşağıda bir sürü var.
Gitmeyelim derim.
Ben gidelim derim.
Ben gitmem derim, gel.
O zaman beni bekle orada bekle, tamam mı?
Ben geliyorum.
Gel bence, gel gel.
Sen gel.
Onları da al gel. Bana bak. Bu tarafa doğru gel. Heh, gel lan. Bekle gel. Alırım ben, gel. O en çok olan yeri buldum, gel.
Su, sa, dım, ne, ya, pa, ya, hım.
Araya araya en sonunda asıl yeri bulduk. Şu aşağıda görünüyor. Tam orası adeta bir ters lale cenneti.
Uf be, çok güzel.
Yağız'la zorlu patikalardan
Lale cennetine geldim.
lale cennetine iniyoruz. Önceki bulduğumuz yerlerde hep tek tekti. iki üç adet yan yanaydı. Şimdi burada bildiğiniz bahçe gibi. Şu aşağı kısım daha çok. Şimdi asıl aşağı ineceğiz. Burada görüyorsunuz yine. Tam e, kayaların yamaç yerinde. Onun için bayağı bir dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi esas noktaya geldik sonunda. Yağız'la artık dönüş yoluna geçmiştik. Ama asıl yeri bulduk. Buralar tamamen sarp kayalık olduğu için yerini tarif edemeyeceğim. Fakat videonun açıklama kısmına buranın e, koordinatlarını vereceğim ve haritaları ekleyeceğim. Oradan da takip edebilirsiniz. Bir daha gelirken yolunuzu kaybetme, yönünüzü kaybetme durumu olmaz. Ben burayı bayağı bir zor buldum. Hemen şu karşıdaki kayaları da görüyorsunuz. Çok değişik, ilginç bir kaya.
Yani ben buldum.
Sanki oyulmuş gibi ama değil tabi. Ve meşhur ters lalelerimiz, endemik ters lalelerimiz, ağlayan gelinimiz. Yani şunun güzelliği eşsiz ve paha biçilemez. Bu içindeki gözler hep nem var, yaş dolu. Su akıyor adeta. O yüzden ismi Ağlayan Gelin. Yağız'la bu tepeyi aşağı inip geldik. Şöyle görüyorsunuz. Harika.
Şimdi geri çıkıyor.
Şimdi de bunun geri çıkması var. Yağız.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuza like atarsanız da seviniriz. Şimdiden keyifli seyirler.